on bir Eylül iki bin yirmi beş tarihinde Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında yine kafaları karıştıran ilginç gelişmeler yaşandı. Didem Arslan Yılmaz, izleyenlerde soru işareti oluşturacak çok önemli bir olayı ortaya çıkardı. Vazgeçme program muhabiri on iki Haziran iki bin yirmi beş tarihinden beri hiçbir izine rastlanılmayan Caner Keskin'in yaşamadığını ve kardeşi Cihan'ın başına bir iş getirdiğini iddia eden baba Mesut Bey'in yaşadığı dükkana gitti. Dükkanda araştırma yapılınca baba Mesut Keskin'in dükkanı ev olarak da kullandığı, hatta yaşamını beş yıldır orada sürdürdüğü ortaya çıktı. Mehmet Keskin'in yaşadığı dükkanda iki yatak ve birçok hırdavat olduğu görüldü. Yatağın birinde kendisinin yattığı, diğer yataktaysa oğulları Cihan ve Caner gelirse onların yattığı belirtildi. Hepsi iyi hoş güzeldi ama muhabir bahçeye çıkınca yerde taş kapak altında bir kuyunun olduğu da ortaya çıktı. Muhabir kapağı kaldırıp kuyunun ağzını açtıktan sonra kameramanın güçlükle durabildiği pis bir kokunun etrafa yayıldığı görüldü. Muhabir ve Didem Arslan Yılmaz bahçedeki kuyunun varlığını o an fark ettikleri için çok şaşırsalar da Cihan daha önce ben bu kuyudan ben bahsetmiştim dese de kendini anlatamadı.
Demin de söyledim. Ben üç tane evin çevresinde kuyu olduğundan benim haberim yok.
Tamam, Okan siz oraya gidin. Siz oraya doğru hareket edin.
Çünkü beni ilgilendirmeyen bir birinin bahçesindeki kuyu nereden bileyim ben? Ama babamın orada kuyu olduğunu biliyorum mesela. İçinden su çekiyor. Yanlış mıyım?
Evet.
Sen çekerken gördün, sana bırak bir kere ben çekeyim dedim yanına geldiğinde. Bırak elleme şimdi aşağı falan düşersin dedim. Kenara çekildim.
Evet.
Mesela.
Evet, Cihan daha önce bu kuyunun varlığından bahsetmişti. Hatta beş Eylül iki bin yirmi beş tarihindeki canlı yayını tekrar izlerlerse Cihan'ın kuyudan bahsettiğini duyabilir, görebilirler.
Babamın bahçesinde bir kuyu var. Okan sana söyledi mi Cihan hiç? Gidin oraya bakın.
Ben söyledim.
Didem Hanım, Cihan biz konuştuğumuzda da
Hatta
Bir söylesin.
bize böyle bir şey söylemediğini söyleyebilirim ama Ümit burada dedi. Hani geçen burada çekim yaparken Ümit'e demiş dikkat et ayağın kaymasın, taş kayabilir vesaire diye, ama biz burada çekim yaparken de kendisiyle bir V T R çekimi de yaptık. Burada Mesut Bey belirtmedi. Daha öncesinde Cihan bize hiçbir şekilde buradaki bir kuyunun varlığından söz etmedi. Zaten görüyorsunuz Didem Hanım.
Ama size söylemiştim bu kuyu bize...
Kuyu da burada, yani alenen daha öncesinde Cihan bize hiçbir şekilde buradaki bir kuyunun varlığından söz etmedi. Daha öncesinde Cihan bize hiçbir şekilde buradaki bir kuyunun varlığından söz etmedi.
Tamam Okan siz oraya gidin. Siz oraya doğru hareket edin.
Çünkü beni ilgilendirmeyen bir birinin bahçesindeki kuyu nereden bileyim ben? Ama babamın orada kuyu olduğunu biliyorum mesela. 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 İçinden su çekiyor. Yanlış mıyım?
evet.
Bu kuyudan sadece ama sadece Cihan bahsetti, evet, ama baba Mesut Bey neden bahçesinde kuyu olduğunu o an söylemedi ve sustu, İzlemekle yetindi. Cihan, eğer kuyulara bakılacaksa babamın dükkanında da kuyu var, oraya da bakılsın diyerek babasının dükkanındaki kuyudan bahsettiği zaman bile baba Mesut Bey evet bende de kuyu var demedi. Hatta hafta sonu muhabir ve kameraman babanın dükkana gittiğinde de Mesut Bey yine kuyunun varlığından onlara bahsetmediği ortaya çıktı. Sonuçta bahçede bir kuyu vardı ve kuyunun kapağını açan muhabir çok pis bir kokunun gelmesiyle geri çekildiler. Kameraman kokudan oldukça etkilendi ve kokunun ne kokusu olduğunu tarif edemeyecek kadar pis bir koku olduğunu belirttiler. Bahçesinde kuyu olan izleyicilerin büyük kısmı kuyu kokmaz, çok az kişi ise kokar diye bilgilerini paylaşsa da aslında kuyunun neden koktuğunun yanıtını tabii ki emniyet yetkilileri, jandarma son noktayı koyarak verecektir.
Ee, en mantıklı mesela cenaze, e, bir ceset şeyde suda kokmaz. üç ay olmuş mesela.
Ama
E, suda kokmaz.
Yani bende bu mantık yok. Su bile yanlış anlamayın, pis şekilde bırakırsanız herhangi bir şeyde her türlü o su mikroorganizma olarak, mantık olarak yani herhangi bir ortaokul, liseye giden bir insan suyun bile kokacağını bilir. Ne bilmiyorum ki kuyuya atayım öldürmediğim halde.
hadi diyelim attık diyelim, orada koku yapacağını bilirim diyorsun.
E tabii yani en kötü evde bile şey paspas paspas yapın, pis bırakın suyu.
Ha ne bileyim ben bilmiyorum, koku mu yapar ceset oraya girse?
Çalıştığım kafelerden biliyorum. Yerde koku yapıyor.
Göstersin. Şöyle gösterelim. Bu taşı böyle çektiğimiz zaman Didem Hanım, oh.
Bir koku mu geldi?
Kullanıyordum. Evet Didem Hanım, kötü bir koku.
Suyu çekip temizlikte kullan.
Nasıl bir koku geldi buradan?
Çok kötü bir koku geldi açtığımız zaman.
Programda yaşanan bu gelişmeler tıpkı Cihan'ın evindeki buzdolabının buzluğunda sayısız et poşetleri kadar dikkat çekti. Canlı yayında gelişen bu kuyu meselesi bu sefer dikkatleri baba Mesut Keskin'e çekti. Kuyunun neden koktuğunu ve içinde ne olduğunun yanıtını emniyet yetkilileri yaptıkları araştırmalardan sonra öğreneceğiz. Baba Mesut Keskin, kuyuyu incelesinler. Bir yıldır kullanmıyorum. Kullanmadığım için kokmuştur. Kapağı sürekli kapalı. Bir ya da bir buçuk yıl açılmadığı için kokmuş olabilir diyerek kokunun oluşma sebebini anlatmaya çalıştı. İzleyicilerin kafasında binlerce soru işaretleri oluştu. Hatta baba Mesut Bey yokken Cihan gelmiş kuyuya bir şey atmış olabilir mi sorusuna ise baba ben yokken kimse içeri giremez diyerek yanıtladı. Çünkü dükkanın anahtarı hep babanın belinde olduğu için kopyalanacak ortam oluşmadığı ortaya çıktı. Caner Keskin olayı gittikçe bilinmezliğe doğru ilerliyor. Başarılı araştırmacı gazeteci Didem Arslan Yılmaz'ın yaptığı yayınları sayesinde ortaya çıkan çelişkilerle gerçeklerin kısa zamanda ortaya çıkması bekleniyor.